Toprağımız gitti elden. Suyumuz gitti elden. Gelene anlattık derdimizi. Gidene anlattık derdimizi. Aman efendim, biz sizin sesinizi duyuracağız. Biz sizi kurtaracağız. Diyen gitti, diyen gitti. Biz yine kaldık burada. Ağacımız, ormanımız, taşımız, toprağımız gitti, gitti, gitti. E kim yardımcı olacak bize? Siz hiç çocuklarınızı düşünmüyorsunuz mu? Sizin çocuklarınız ne toprak yüzü görecek, ne ağacı görecek, ne çiçeği görecek, ne bir şey görecek. Bu ormanlar, bu topraklar sade bize ait değil. Orada hayvanlar da yaşıyor. Bitkiler de yaşıyor. Ne hakkınız var onları yok etme? Yazık değil mi, siz çocuklarınızı düşünmüyor musunuz mu hiç? Önceden biz bir tas su alırdık da bizim oyuncağımız çamurdu, çamur. Karadık. Kendimize küçük küçük çanaklar yapardık. Fırınlar yapardık, yemekler pişirdik. Ağaçtan dallarını topladık. Meşelen, palamutlan tohumlarını topladık. Onlarla kendimize ağlar, hayvanlar, oyuncaklar yapardık. Şimdikinden elinde bir telefon, dünyadan bir haber. Uyanın gari, uyanın. Uyandırın herkesi. Çocuklarınızı uyandırın. Memleketimiz gidiyor elden. Toprağımız gidiyor elden. Bir altın davası tutturdular. Siz altın yiyorsunuz mu? Biz yemiyoruz. Suyunu filan içiyorsunuz mu? Biz içmiyoruz. Ne işimize yarıyor? Ne istiyorsunuz bizim bir avuç toprağımızdan? Ondan sonra tutturuverdiler bir taş. Allah Allah. Altını üstüne gittiler toprağımızın. Toprağın toprak denecek yanı kalmadı. Alıverdiler taşları bir taraftan bir tarafa aktar bakalım. E ne olacak? Yine olan bizim doğamız oldu mu? Ağaçlarımız kurudu mu? Yerin altından çıkan envai çeşit gazlarla. Nenelerimiz, dedelerimiz zamanında bize derdi. Nene, dede, benim karnım aç. Koyarlar önümüze sofrayı yeriz. Doydun mu evlat? Doymadım nene. Taşın kökünü ye derdi. Hoppala. Dalga mı geçiyor bunlar bize? Taşın kökü de yeni mi derdik? Biz büyüdük de şimdi millet taşın kökünü yiyor, taşın kökünü de. Yine doymuyorlar, yine doymuyorlar, yine doymuyorlar.